Arkadaşlar, evet. Bir koşu yarışına daha geldik. Bugün Caddebostan'da bir yarış varmış. Puma'nın. Biz de gelelim dedik buraya. Hazır dibimizde. Çeşme'de de var bu. Yani bu aralar zaten her yerde koşu yarışı var. Hepsi de aynı zamanda. Çok güzel yapıyorlar bunu. Ben de evin dibinde. Zaten geçen hafta yarış vardı. Onun için Çeşme'ye gidip yarım maraton koşmak istemedim. Ya da Gelibolu'da. Şimdi burada on K öyle eğlencesine koşacağız. Evet, burada süper bir stand kurmuşlar gene. Kocaman.
Is rated X. That means you're extra, extra, extraordinary.
Evet arkadaşlar, bayağı keyifli bir koşu olacak gibi. Kalabalık toplanıyor. kırk beş dakika var. sekiz kırk beşte yarış. Ve numaramızı falan aldık. Çipimizi falan taktık. Şimdi yarışı bekliyoruz. Biraz sonra ısınmaya başlarım. <laughs> Ekip de buradaymış, triatloncular. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar Ankara, Ankara'dan gelmiş arkadaş. Ankara koşuyor da buradaymış. Süper. Evet, bayağı keyifli yarış olacak bu ya. Çok keyifli bayağı. Evet arkadaşlar, Ignite İstanbul'dayız işte, biliyorsunuz geldik. Şimdi burada Rundamental'ın standındayız. Bu yarışın ev sahibi oluyorsunuz.
Evet, ev sahibi gibiyiz diyelim.
Evet, evet.
<laughs>
<laughs> Evet. Ne zaman kuruldunuz siz? Ben diyordum ya koşu grupları koşu, işte bu koşu gruplarından biri.
Evet. Ee, biz de yaklaşık bir sene önce kurulduk. Ee, yani bir yaşımızı kutlayacağız bu aralar aslında.
Oo, süper.
Aslında grup olarak birbirimizi iki üç senedir tanıyoruz. Daha da eskiler var birbirini tanıyan ama e, bir senedir aktif olarak koşuyoruz.
Süper süper. Nerelerde koşuyorsunuz siz? Var mı belli yerler?
Ee, var aslında, rotalarımız var. Ee, pazar sabit, ee, sabahları Ayvat'tayız e, genelde ama değiştiriyoruz onu da ama orman oluyor sabahları, pazar sabahı. Hafta içleri de bir gün e, Avrupa Anadolu yakası değişik rotalarda işte yedi sekiz kilometreler, on kilometreler koşuyoruz.
Tamam, hadi öptüm. Süper süper. Şimdi yeni yeni başlıyor herhalde değil mi? Yazın böyle biraz yavaşlamıştır.
Yazın biz bırakmadık aslında.
Bırakma ha.
Yok, hiç bırakmadık. Hatta kamp falan yaptık kendi adımıza böyle.
Oo.
E, o yüzden e, Rodos'a gittik. Şimdi e, İtalya'ya gitmeyi planlıyoruz. O yüzden e, hiç bırakmadık. Yarışlara gittik. E, şimdi asıl e, yarış sezonu sonra diyoruz artık bir off alır mıyız bir ay böyle. E, onun derdindeyiz.
Peki herkesi kabul ediyor musunuz?
<laughs>
Bir gelin koşun falan diyor musunuz yoksa?
Tabii tabii. Sosyal medya, Instagram, e, iOS app'imiz var hatta. Diğer gruplardan farklı bir özellik söyleyeyim.
Oo, o arkadaş teknoloji işte ya.
Web sitemiz <laughs> var. Aynen, oradan duyuruyoruz koşuları. E, isteyen herkes e, gelip katılabilir. Mail atmaları yeterli.
Şş, gelin ha bak.
Çünkü mail atınca biz görüyoruz kim geliyor, kim hani adını bilelim, e, gelince merhaba diyelim diye. Mail atarsanız çok seviniriz.
Ben <laughs> böyle açıklamaları yazıyorum onları böyle Facebook sayfalarını falan, oradan bakarsınız.
<laughs>
Bak, güzel grup ha. Vallahi koşun bence.
Vallahi gelin. <laughs>
Süper süper. Hadi kolay gelsin.
Ya Nike ekibi de burada ısınıyormuş. Evet, artık şimdi ısınmamızı yapalım. Çünkü bu yarış arkadaşlar kısa bir yarış. on K. Onun için iyi ısınmak lazım. Yani yarım maratonda maratonda yarışını ısınabilir. Ama bu tür yarışlarda öncesinde ısınmak lazım. Tam ısın ki bir anda fişek gibi çık. Evet, devam.
Ben sana söylerim, bana söyle nedir durum de.
Kamil.
Ay, ne haber abi?
<laughs> Ne haber, ne yapıyorsun?
Nasılsın abi?
Kamil de bu abi.
Bugün ne yapıyoruz? Volkan yok bugün abi.
<laughs> Bu, bugünkü ant şeyimiz nasıl? Te taktik?
Bugünkü arkadaşımızı koşturuyoruz abi. Allah ne verdiyse yine.
Hadi ya. Allah versin değil mi? Değil mi?
Allah ne verdiyse.
Yine de.
Ama onun Allah ne verdiyse o gidecek. Öyle, sen ne yapacaksın?
Ondan geriye sayacağız birazdan. Korna sesiyle startı vereceğiz. İki, bir, start!
One of the best to ever do it.
Kayıtları Erdoğan çekti sağ olsun. Bravo.
İyi geldin ha.
Huh. Güzel bir yarış oldu arkadaşlar. Evet. otuz dokuz. Süper. Bravo.
Asla durma. Asla durma.
Kaç? kırk.
Asla durma. kırk.
Süper. Evet, bu da dağcılık zamanından Hulya.
Dağcılık zamanı.
<laughs> Dağcılık zamanı öyle.
Göbek büyütüyorum şimdi.
Ya, yazın inşallah. Ay kışın ya. Kışın inşallah tekrar çık çıkacağız.
İnşallah bakalım.
<laughs> Geliyor geliyor. Oturdu. otuz dokuz. Niye geçemedin? He?
One of the best to ever do it.
İşte beslenme uzmanı Sevda. Bak beslenmede uzman olduğunu gösteriyor. <laughs> Evet. Whey proteinini almış, mayası. <laughs> Her şey var vallahi.
Aynen öyle. Çekimde miyiz hakikaten?
Tabii tabii tabii.
Aa, tamam.
Evet arkadaşlar, süper bir yarıştı. otuz dokuz dakika otuz saniye. Genelde on altı olmuşum. Yaş grubunda da onuncu. Keyifliydi gerçekten. İşte böyle koşularda böyle arkadaşları da görüyorsun hemen. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Oo, merhaba merhaba. İyidir, ne yapalım, birik yapıyoruz abi.
<laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir yarıştı.
Yarışa az kaldı, sen ne yapıyorsun?
Gerçekten yarışma. Şimdi bundan sonra muhtemelen bir daha yarışa girmem ben. Florya kadar. Çünkü son böyle bir üç dakika beş dakika zorlandım biraz. Ve şimdi bugün de bitti. Dediğim gibi güzel bir derece oldu. Bayağı güzel bir derece oldu. Yani en iyi on K'mı koştum. Personal best yaptık bugün. Hadi. Yarın görüşürüz. Tam Şile girişinden döndük arkadaşlar. Şimdi burası yirmi üç kilometre oldu. Aynen devam şimdi. Parkur.